Teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi düğünler zannediyorum burada Cuma günü başlıyor.
Evet.
Nasıl başlıyor düğünler?
Cuma günü tellal çağrılarak düğün başlatılıyor. Mesela Cuma günü falancanın şu gün şu tarihte düğünü var diye tellal çağrılır.
Evet.
Ey ahali millet! Hatip köyünde Paşalı İbrahim'in pazar günü helvası var, salı günü başlığı var, çarşamba günü, perşembe günü düğünü var. Buyur verin ey!
Ve pazar günü o düğün evinde helva yapılır.
Helva kaçıncı gün oluyor? Pazar günü mü?
Pazar günü. Pazar günü düğün başlamış oluyor. Cuma günü tellal çağrılıyor. Pazar günü düğün başlamış oluyor oğlan evinde.
Ayşe abla. Helvamız, düğünümüz var.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun gelin. Güle güle.
Peki şimdi üçüncü günü zaten çarşamba mı günü mü oluyor bu okuluk böreğinin yapılması?
Şimdi pazartesi günü okuluklar, börekler yapılıyor. Okuluklar hazırlanıyor. Çarşamba günü dağıtılıyor.
Peki efendim okuluk böreğinin zannediyorum bir özelliği var. O da bir davetiye gibi değil mi?
Tabii, tabii.
Nasıl yapılıyor efendim okuluk böreği?
Şimdi okuluk böreği bayağı işte yufka açılarak yapılıyor.
Evet.
Salça kızartılıyor ve arasına tavuk konuyor. Tavuk bu da yani itibarlı yerlere göre
Peki en itibarlı kişiye tavuk nasıl gidiyor efendim?
bütün gidiyor.
Çabuk olsun.
Tabii. Bütün tavuk itibarlı insanlara veyahut da işte akrabalık derecelerine göre.
Gelin almasın çocuğum.
Yani bu biraz da şey, kişinin ailevi yakınlık derecesini diyeyim daha doğrusu.
Yakın olan büyük tavuğu alıyor yani.
Büyük tavuğu alıyor. Ondan sonrası da işte yarım tavuk, çeyrek tavuk olarak gönderiliyor. Bir nevi davetiye oluyor.
Şu Necmi'nin, şu Hatipli Mustafa'nın, şu Koşuoğlu'nun. Börek pişmedi mi? Pişti. Şu da muhtarı.
Muhtarı.
Bunları böyle
Dağıtacaksın. Necmi abi.
Necmi'nin, şu da Mustafa'nın, şu da Koşuoğlu'nun.
Hadi güle güle uğurlu olsun.
Hadi uğurlu olsun.
Dağıtınları.
Çarşamba günü düğünümüz var. Düğünümüze buyurun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hadi güle güle.
Sağ olun.
Şimdi okul böreği bir sepetin içine kondu ve gönderildi ve düğüne davet edildi.
Gönderildi. Çarşamba günü de kız evinden oğlan evine kızın yengeleri, teyzeleri, yakınları, komşuları, arkadaşları toplanırlar hanımlar.
Evet.
Oğlan evine giderler. Giderken işte davul zurna var, köçek var.
Davul zurna var mı efendim?
Ama onlar oğlan evinde. Şimdi kız evinden gidenler o çalgıları isterler. Yani bir yere otururlar.
İstekler oluyor yani oğlan evinde.
İstekleri oluyor tabii.
Neler istiyorlar efendim?
Çalgıları isterler. Önlerinde köçek oynatmak isterler. Börek, tavuk, rakı isterler.
Şunu getir, bunu getir.
Şunu getir, bunu getir. Yani bir nevi karşı tarafa biraz da hani kız veriyorlar ya, eziyet etmek gibi bir şey.
Getirmezse kalkmazlar değil mi efendim? Getirmezse kalkmazlar.
Kalkmazlar. İlla gelecek o köçekler oynayacaklar, eğlendirecekler. Onların ne istiyorsa gönüllerini yapacaklar. Ondan sonra gidecekler.
Hey komşular, börekçi olmaya geliyorlar. Haydi gidelim karşılayalım misafirlerimizi. Haydi.
Biz kaynanayı istiyoruz. Kaynana gelmeyince hiçbir yere gitmiyoruz.
Aman gelmiş misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben oğlan anasıyım, kaynanayım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, sefa bulduk.
Buyurun, ne istersiniz, ne arzu edersiniz?
Biz gelmiyoruz.
Biz arz ediyoruz. Biz damadımızı istiyoruz.
Damadımızı istiyoruz. Tavuk
Damat istiyor.
Böreğimizi, tavuğumuzu.
istiyoruz, börek istiyoruz biz.
Damadı oynatacağız.
Canlı tavuk istiyoruz, canlı.
Damat oyun bilmiyor, ne yapacağız?
Bilsin bilmesin.
Ama mecbur bilecek, hiç adımızı adayamıyoruz.
Bilecek.
Damat gelmeyince hiçbir yere gidemiyoruz.
Tabii.
İyi tamam, gönlünüzce olalım, bekleyin.
Böreğimiz, tavuğumuz gelecek.
İlla ki
Tamam.
Heh, damadımız da gelecek.
canlı tavuk istiyoruz.
Tamam, hepsini getir, gönlünüzce oluruz.
Ve en sonunda da gelin hanım
Gelin hanım perşembe günü hak alması dedikleri hak alması oluyor.
hak almaz. Evet.
Akşamüstü giderler, gelini alır, gelirler.
Efendim şimdi gelin neyle gidiyor?
Gelin öküz arabasıyla, eskiden bir şey yok da Atilla Bey. Otomobil yok, taksi yok, bir şey yok. Ama yani yöreye göre bazı yerlerde atla getiriliyor ama bizim yöremizde öküz arabasıyla getiriliyor.
Biz de bu düğünde gelini öküz arabasıyla değil mi?
Ha, öküz arabası süslenir güzel.
Damadın evine yolluyoruz.
Evet, evet. Öyle gelin getirilir. Perşembe günü akşamı düğün, yani gelin geldikten sonra düğün bitmiş oluyor. Ama ertesi günü, cuma günü duvak yapılır. Yani gelin duvaktan sonra da düğün biter.
Allah mutlu bahtiyar etsin diyoruz.
Mutlu etsin de, baktı.
<laughs>
Evet.
Oğlan evlendirsin, kız satsın. Allah daha nice nicelerini göstersin. Allah mesut etsin.
Oğul versin, kız satsın. Allah nice evlatlara kavuştursun. Amin. Hadi. Tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Hadi.
Evet, Allah mutlu etsin diyoruz.